Buğday tarlalarında ilkbahar aylarındaki sıcaklık ve yüksek nemden kaynaklanan sarı pas hastalığı, yapraklarda oluşan kabarcıklar nedeniyle bitkinin gelişmesini engelleyerek yaprakların kurumasına neden oluyor. Ziraat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Burak Kırkgöz, Nisan ile Mayıs ayında yağışların uzun yıllar ortalamasının yaklaşık iki katı üzerinde gerçekleştiğini söyledi.
Şu anda Konya bölgesinde yoğun olarak sarı pas dediğimiz hastalık e, belli olmaya başladı. Özellikle hububat alanlarında çok yoğun bir şekilde sarı pas hastalığına denk geliyoruz. Bu hastalıkla ilgili çiftçilerimizin erken dönemde ilaç atmalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. E, hastalık girmeyen yerlerde, hastalığın gözükmeyen yerlerde e, bu ilaçlamayı çiftçilerimizin koruma amaçlı yapmasını sahadaki ziraat mühendisi meslektaşlar her fırsatta söylüyorlar.
Konya Ovası'nda hububat hasadının Temmuz itibariyle başlayacağını, ilaçlama için yaklaşık on günlük bir süre olduğunu ifade eden Kırkgöz, bu mücadeleyle hastalığın yayılımının önüne geçilebileceğini dile getirdi. Beyşehir ilçesindeki çiftçilerden Mehmet Arkansa uzun yıllardır görmedikleri bahar yağışlarıyla yüzlerinin güldüğünü belirterek, "Yağışlar çok güzeldi ama bu sene sarı pas hastalığı buğday ve arpalarda görüldü" dedi.
Bu sene yağışlarımız çok güzel geçti. Yaradan'a şükürler olsun ama bu e, sarıbas hastalığı dediğimiz hastalıklar oldu buğdayımızda, arpalarımızda. E, çalışmalar yaptık ama e, çok şey olmadı, etkin olmadı ama e, yağışların etkisi devam ettiği için ilaç mücadelemiz çok yeterli olmuyor. Burada bir e, ziraat mühendislerimizin e, söylediği ilaçlar var. Çiftçimize bunları öneriyoruz. E, yapraktan, e, traktörle girip yapraktan uygulama yapıyoruz. E, bununla bir mücadelemiz oldu. Bazı yerlerde dediğim gibi sonuçlar oldu, bazı yerlerde cevap vermedi. Herhalde geç kaldığını görüyoruz. Şu an.